İhsani Baba'nın vefat ettiği gün ben adliyede bu taş atan çocukların şeyi vardı.
Davası.
Duruşmaları vardı, davası vardı. Oraya gitmiştim. Bir baktım telefon çaldı. Sabah saat böyle dokuz buçuk on sıraları. Telefona baktım Yaşar Kemal. Hemen açtım. Baba dedim hayırdır? Dedi oğlum neredesin? Dedim baba adliyedeyim. Dedi ki İhsani ölmüş oğlum dedi. Haberin var mı dedi. Benim çok dedi yakın arkadaşımdır biliyorsun dedi. İhsani'yi ben çok severdim dedi. Ne işin varsa dedi yarım bırak. Git dedi. Onun dedi defin işlemleriyle sen de ilgilen. Benim de eğer ailesinden yakınlarını falan görürsen onlara dedi başsağlığı dileklerimi ilet. Hemen dedim baba ve oradaki avukat arkadaşlara söyledim, rica ettim. Dedim valla böyle böyle İhsani vefat etmiş gideceğim. Tabii ben yetişinceye kadar defnetmişlerdi. Geldim de şeyin kapısına kadar mezarların defin bitmişti. Taziye yerine gitmişlerdi. Vilayetin arkasında Köprücü Camii var. Köprücü Camii'nin yas evinde oturmuşlardı. Onun bir tane köşker, ayakkabı tamircisi kardeşi vardı. Kasaplar durağında.
Hı.
Ee, o da oradaydı. Bir de yeğeni vardı. Oturdum başsağlığı diledim. İşte Yaşar Kemal babanın üstadım. Onun da ruhu şad olsun. Yarın yok öbür gün de onun ölümünün altıncı yılıdır. Onu da yad edelim. Ee, gittim işte oturdum. Başsağlığı dileklerimi ilettim. Ee, kendisiyle birkaç kez en son Diyarbakır'a geldikten sonraki İhsani Baba ile o sohbetlerimizi taziye yerinde anlattım. Ondan sonra ayrıldık işte. Sonra tabii aradan epey zaman geçti. Mezar yerini bulamadık. O yakınlarının da yeri yurdu belli değildi. O köşker kardeşinin, ayakkabı tamircisi, pineci kardeşinin yeri de bina yapılınca yıkıldı. O da kayboldu. Kaybolunca izi kayboldu. En son geçen sene Melik Ahmet Caddesi'nin girişinde nar suyu satan tesadüfen bir yeğeniyle karşılaştım. Yeğeni dedi, vallahi abi dedi, şehitlik mezarlarının girişinde sağ tarafta bazalt taştan bir mezar yaptık. Mezar yeri oradadır. Gidin dedi, yürüyün, böyle arayın, yürüyün bulursunuz. İşte bugün Ramazan seninle, Alaaddin seninle ve şimdi bu kaydı yapan Tahsin'le randevulaşıp geldik.
Hı.
Ve hemen girdik. Alaaddin e, buldu.
Kartal bakışlarıyla hemen buldu.
E, ilk, e, ilk bakışta buldu. İhsani Baba'nın ruhu şad olsun. E, bundan sonra her sene ömrümüz vefa ederse yirmi bir Nisan'da gelip anmasını yapacağız.